Her türlü savaş ve çatışma ve şiddet ortamı hak ihlali doğurduğu için biz baştan beri her türlü e, savaş, çatışma ve şiddet ortamına da itiraz ediyoruz. İhlallerin e, artması ya da var, var olmaması bakımından. Yani şöyle diyebilirim, insan haklarına referanslı bir toplumsal yaşamın ön koşulu aslında bir çatışmasızlık ortamının tesis edilmesidir. Ben bu, bu süreci bir tür çatışmasızlık ortamının tesisi diye okuyorum ve e, barışçıl bir toplumsal yaşam içinde ön koşul diye söylerim yani insan hakları bakış açısından. Olan biteni de şu ana kadar bir tür e, ne derler ihlallerin meşruiyet zeminini ortadan kaldıracak bir çatışmasızlık ortamının inşası diye okuyorum. E, her türlü çatışmasızlık bizim için elzemdir. Ve yani şiddetin lağvedilmesi insan hakları bakış açısından elzemdir. O yüzden e, tabii ki e, bir tür hani şiddetin e, toplumsal yaşam alanımızdan tümüyle çıkması ve çatışmasızlığın e, egemen kılınmasına ilişkin her türlü adım kıymetlidir. İnsan hakları bakış açısından önemlidir. Toplumsal barış e, insan haklarına referanslı demokratik bir bir aradalığın inşasını gerektiren bir şey. Bir tür çatışma e, referanslarının ortadan kaldırılmasını aslında bir tür toplumsal barışı konuşabilmenin ön koşulu olarak görüyorum şu anda ben. E, bundan sonrası esasen barışın inşası olacak. Şu anda söz konusu olan şeyin bir tür e, ne derler silahlı mücadele, her türlü silahlı mücadelenin ortadan kalkması olarak e, hani şiddetsizlik anlamında bir barış olarak tarif ediliyor. Oysa bizim insan hakları perspektifinden barış olarak e, tanımladığımız şey demokratik bir bir aradalığın e, inşası, yani bir tür barışma. Yoksa e, bir tür çatışmasızlık anlaşmasının otomatikman toplumsal barışı inşa edeceğini düşünmüyorum. Kimse böyle düşündüğünü zannetmiyorum. Bundan sonrası siyasetin işi diye zaten öyle de tarif ediliyor. Ama bundan sonra siyasetin işi olabilmesi için siyasal alanın ve kamusal alanın özgür tartışmaya açılması lazım. Yani gerçekten özgür bir kamusal tartışma olanağına açılması lazım. Yani bundan sonra siyasetin işini yapabilmesi için e, özgür tartışma ortamındaki her türlü engel ve kısıtlılığın da kaldırılması lazım. Türkiye epeydir baskıcı bir rejim altında. Şimdi bu baskıcı bir rejim altında demokratik bir toplumsallığın inşasının çok mümkün olduğu kanaatinde değilim. Kimsenin bu konuda olduğunu zannetmiyorum. Ama bunun olanaklarının en azından konuşulmaya başlayacağı kanaatindeyim ve bunu önemli buluyorum. Birinci çözüm süreci, barış ne diyoruz, barış sürecinden sonra Yaşanabilecek en ağır ne derler ihlal, yani daha doğrusu biz Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak bir ifademiz var. E, hakların kullanımı istisna, e, hakların ihlalinin kural haline geldiği bir dönem yaşıyoruz iki bin on beş sonundan beri. iki bin on altıdaki yaşananlar falan. Ve e, bu benim bir tür yeni faşizm dediğim, ama birçok insanın da öyle dediği rejim, e, gerçekten insanlara hak taşıyıcılığı olmak, olma, hak taşıyıcısı olmaktan da tümüyle çıkarak ihlali bir kural haline getirmiş durumda. Yani düşünce ve ifade özgürlüğünün önündeki bayağı yapısal hale dönüşmüş her türlü engel dururken bunlar nasıl gerçekleşecek bilmiyorum ama umudum bu türden bir sürece gireceğimiz şeklinde umut ediyorum. Şu anda hiçbir şey bilmiyoruz, umut ediyoruz. Ama bir umudun doğması kıymetlidir. Uzun süredir hiç sahip olmadığımız bir umuda sahip oluyor olmamız kıymetlidir. Yani bundan sonrası kendi umutlarımız, umut ettiklerimiz yönünden e, ne derler bir siyasal alanın, kamusal alanın açılması mücadelesi olacak. O, o konuda bir beklentilerim var diyelim. Çünkü insan hakları bakış açısından insanların e, ölüm cezasının ortadan kaldırıldığı bir ortamda ölümüne kadar yatırılması meşru değildir ve hak değildir. O yüzden umut hakkı bu ağırlaştırılmış müebbet e, ceza sıra yatan çok fazla insanı ilgilendiren bir hak. Ve <clears throat> insan hakları insan hakları bakış açısından da çok uzun süredir savunduğumuz bir şey. Yani insan hakları e, bir bütüncül meselesidir ve insan haklarının bütünlüğünde taşınması gereken bir haktır. Gerçekten mevcut yasaların bile uygulanmadığı bir baskıcı rejim, rejim altındayız. Yani yasaya uymama, e, daha, daha, daha çok kanun hükmünde kararnamelerle yürütülen ve anayasanın bir türden rafa kalktığı bir rejimdeyiz. Ki on anayasa yeterince demokratik değildi zaten. Bir önce yani hem mevcut anayasaya uyması ama bu anayasaya uyar, uyarak siyasal alanı aç, açılması, siyasal ve kamusal alanın açılması ve ardından da anayasadaki antidemokratik zeminlerini ortadan kaldırıp insan haklarının bütünlüğünde kavrayan ve mahpus ya da değil fark etmez, herkesin sahip olması gereken haklarla donatması gerekiyor. Bence bu görev olarak duruyor şu anda ve bu sadece hakları tanımak da yetmez. Hakların uygulanabilirliğini de mümkün kılması gerekiyor. E, ve bunu acele ve hızlı yapması gerektiği kanaatindeyim ki bizim gerçekten barışma dediğimiz toplumsal, e, demokratik bir toplumsallık inşası için e, daha güçlü adımlar atabilmemiz için, konuşabilmemiz için. Umut hakkı çünkü e, bir referans olarak duruyor Abdullah Öcalan meselesi için. Ola, tabii ki onu da onun için önemli ama ağırlaştırılmış, ağırlaştırılmış müebbetle içeride yatan herkesi ilgilendiren bir şey olarak ve zaten çok uzun süredir bizim e, olması gerektiğini savunduğumuz bir şey. Belki bu vesileyle olur. Ama sadece umut hakkı değil, hapishanede Ki hapishanede yaşayan er, epey bir insanın e, çok da meşru sebeplerle hapishanede yatmadığını biliyoruz. Uygulamayan, uygulanmayan A Y M kararları, uygulanmayan Avrupa Avrupa AHİM kararları e, var. En önemlisi hasta mahpuslar var. Yani başka bir haktan da yararlanamıyorlar, değil mi? Sağlık e, talepleri var. E, ya da doğrusu hapishanedeki herkesin insan haklarına sahip bir yurttaş olarak tanınması gereken de bir insan hakları bakış açısının e, egemen olması lazım. Yani çok iş var. E, hem siyasal partiler, yani siyasal hareketler, sadece partiler değil, birçok başka siyasal hareket. Hem e, ne derler, kamusal ilgiyle mücadele eden işte örneğin insan hakları hareketi, hem de sivil toplumun, gerek kalan sivil toplumun kendi rolünü yerine getirebilmesi için bu alanların açık olması lazım. Yani sivil toplumun rolü nedir diye sorduğumuzda sivil toplumun kendi mücadelesini sürdüre, hani kendi hak mücadelesini sürdürebileceği koşullara sahip olması lazım. Çok uzun süredir sivil alanda kapalı Türkiye'de, kamusal alan olduğu gibi. Yani bu alan bu kadar kapalıyken sivil toplumun öncelikli rolü sivil toplumun açılması mücadelesi. Çünkü kendi işlevini ancak o zaman yerine getirebilir. Yani çok uzun süredir sivil toplum kendi işlevinin yerine getirilmesi, getirebilme konusunda o kadar büyük engellemeler, sınırlamalar ve baskı altında ki önce bunlardan kurtulması lazım. Yani sivil toplum gerçekten öz, sivil toplum ve kamusal alan gerçek bir özgür e, özgür bir şekilde kendi hak mücadelesini verebilir hale olsa zaten barışın içinde olacak. Çünkü barış onun için ön koşul. Yani sivil toplum e, herhangi bir resmi devlet görevini yerine getirmekle yükümlü bir yapı değildir. Öyle bakılamaz. Öyle bir rol de tarif edilemez. Yani biz yukarıda anlaştık, şimdi sivil toplum bunu hayata geçirsin diye bir şey yok. Sivil toplum zaten barışı istiyordu. Ama sivil toplumun kendi işlevini yerine getirebilmesinin önünde çok büyük bir engel, sınırlama ve baskı var. Bu baskı ortadan kalktığında e, sivil toplum ve kamusal mücadele veren her türlü hareket zaten barışın tesisi için kendi işlevini, kendi etkinliğini yerine getirecektir. Yani o yüzden ayrı bir rol tarif edilmesine gerektiği kanaatinde değilim. Tam tersine sivil toplumun kendi etkinliğini özgürce gerçekleştirebileceği koşullara sahip olma mücadelesine bir destek olarak bunu düşünebilirim en fazla. Yoksa yani rolle, rolü zaten bellidir. Özellikle insan hakları hareketi bakımından söylüyoruz. Çünkü insan hakları mücadelesinin esası e, insan haklarına referanslı, referanslı barışçıl bir ortak yaşam inşasıdır. Bu yani insan hakları mücadelesi veren herkes e, gerçekten kendi etkinliğini yerine getirebilecek güce kavuştuğunda her bir, bu güç barışın güçlenmesi meselesi olacaktır.